Başkanım bir fotoğraf alalım. Tamam. Başkanım. Teşekkür ederim. Buradayız.
Yapılan altyapı çalışmaları için, yol çalışmaları için Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün'e teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Elinize, emeğinize sağlık.
2009'dan beri mütevellimize Manisa Belediyesi olarak ve Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak hizmetlerde hiçbir sıkıntı çekmedik. Ne gerekiyorsa en iyisini, en güzelini yapmaya çalıştı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün. Birkaç tanesini sıralayabiliriz. Armandalı mütevelli asfaltlanması, yeraltı içme suyu kanalizasyon yolların yapımı hepsi de Büyükşehir Belediye Başkanımız tarafından talimatıyla gerçekleştirilmiştir. Bugüne kadar Büyükşehir Belediye Başkanımızın yapmış olduğu bütün çalışmalardan dolayı mütevelli halkımız adına çok teşekkür ediyoruz ve özellikle şu anda yolda bulunduğumuz şu güzergahta çarşı merkezimizde bu sıcak asfaltın da yine Başkanımız Cengiz Ergün talimatıyla gerçekleştirdiği için mütevelli halkımız adına çok teşekkür ediyoruz. Her zaman Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün yanındayız. Hizmetlerin daim olmasını diliyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Büyükşehir Belediye'mizin Manisa Saruhanlı ilçemiz Mütevelli Mahallesi'nde gerçekten büyük bir yatırımları var. Aşağı yukarı 175 metrekare taş döşemeden sonra ana asfaltımız güzel bir sıcak asfalt oldu. Halkımız için Saruhanlı Mütevelli Mahallesi gerçekten yaşanabilir bir mahalle haline geldi. Cengiz Başkanımıza bundan ötürü halkım adına çok teşekkür ederim.
Mütevelli Mahallesi'ne yapılan bu yollardan dolayı Sayın Cengiz Ergün'e teşekkür ederiz. Yollarımız güzel olmuştur. Sağ olsunlar, var olsunlar. Teşekkür ederiz Mütevelli halkı adına.
Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Cengiz Ergün ve ekibine Mütevelli Mahalle Muhtarı olarak ve Mütevelli halkının selamlarını sunarım. Yapmış olduğu su Şebekesinden, su arıtma tesisinden, altyapı çalışmalarından dolayı Mütevelli halkının selamlarını ve kendine sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Manisa Su Kanal İdaresi Genel Müdürlüğümüzün burada bir altyapı çalışması oldu. Çalışması çok geniş çaplıydı. Hem kanalizasyon hatlarının hem de yağmur suyu hatlarının yenilenmesi, olmayan yerlerde yeniden yapılması, sıfırdan imalat yönünde geniş ve uzun bir çalışma yürütüldü. Bu noktada karayollarıyla mahallemizin bağlantısını sağlayan ve diğer mahallelerle bağlantısını sağlayan ana yol niteliğindeki güzergah mahallemizin tam ortasından geçmekteydi. Burada tabii tarımsal faaliyetlerin de yoğun şekilde yürütülmesi nedeniyle mevsimde, özellikle sezonda burada tonajlı araç trafiği oldukça yüksek oluyor. O yüzden merkezde kilit parke taş döşemek yerine sıcak asfalt uygulaması yapılmasına karar verildi. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün bu noktada yapılan imalatların uzun ömürlü olması ve yerini bulması, altyapı noktasında herhangi bir sıkıntı çıkmaması noktasında defaten uyarılarını bize iletmiş durumda. Bu yüzden biz burada altyapı çalışmalarının bitmesine mütakip çift kat sıcak asfalt, bitümlü sıcak karışım dediğimiz BSK olarak tabir edilen asfalt uygulaması yaptık. Yaklaşık 1300 metre başlangıç ve bitiş noktası arasında mahallemizin merkezinden geçen bu cadde üzerinde çift kat asfalt uygulamasını bitirdik. Bugün itibariyle bayramdan önce de vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Kazasız belasız iyi günlerde kullanmalarını diliyoruz.